İndim, inmemi söyledim. Bu taraf, bu taraf mavi, bu taraf kırmızı. Yanlış söyledim. İki taraf.
Hayır gel. Güzergah değiştirme. Devam et.
Sığmıyor ki bunlar ya. Takınca.
Devam et.
Değil. Ay ay.
Gel buraya. Çabuk gelin buraya. Gel buraya, gel buraya gel. Şşt, ağlama. Tamam ağlama. Sessiz ol. Bakayım nereye çarptı. Niye sürmeyi bilmiyorsunuz siz? Kaç oldu bu? Getir bakayım elini. Işığa tut. Tamam geçer. Hadi şimdi siteye girelim. Eve geçelim.
Kanamış.
Tamam krem süreriz. Gelin.
Kanamış.
Krem süreriz gelin.
Tamam tamam. Bir daha bisiklet sürmeyin.
Şşt, tamam gelin buraya. Gel buraya. Şurada durun.
Keşke ben ve yastık getirmeseydik.
Tamam.
Ben yürüseydim.
Tamam tamam gideceğiz. Bitti zaten işimiz.